Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. BYBİT borsası yalnızca Türk kullanıcılara özel bir etkinlik düzenliyor. Bunu da Meme Coin Partisi diye adlandırmışlar. İsmine yakışır bir etkinlik olmuş. Ödül havuzu olarak 250 milyon adet Shiba, 1.2 milyar adet Bonk ve 7750 adet Dogecoin var. Etkinliğe katılabilmek için BYBİT borsası hesabına ihtiyacınız var. Eğer hesabınız yoksa açıklama bölümüne kayıt linki bıraktım. O linkten kayıt olabilirsiniz. Kayıt linkinden bu sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Buradan e-postanız ya da cep telefonu numaranızla kayıt olabilirsiniz. Bilgilerinizi doldurduktan sonra hesap oluştura tıklayın. Hesabınızı oluşturduktan sonra KYC1 kimlik doğrulamanızı yapmalısınız. Bu da etkinliğin şartlarından biri. Onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Şuradaki insan ikonu üzerinden hesap ve güvenliğe gelin. Gördüğünüz gibi burada kimlik doğrulama seçeneği var. Hemen doğrulay'a tıkladıktan sonra kimlik doğrulama adımlarını tamamlayabilirsiniz. Etkinlik sayfasına döneyim. Bu sayfanın da linki açıklamalarda mevcut. Öncelikle buradan etkinliğe kaydoluna tıklayın. Şu şekilde tamam deyin. Burada kayıtlı olarak gözükeceksiniz. Etkinlik 1'de yapmanız gereken BYBİT borsasına kayıt olmak. Hepsi bu. Böylece 2 milyon adet bonk kazanıyorsunuz. Etkinlik 1 için ayrılan bonk miktarı 1 milyar adet. Yani bu kayıt ödülünden 500 kişi yararlanabilecek. İlk gelen ilk alır prensibine göre etkinlik 1 ödülleri dağıtılıyor. Etkinlik 2'den ödül kazanabilmeniz için Bybit'e ilk yatırma işleminizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Daha önce Bybit'e para yatırdıysanız bu etkinlikten faydalanamazsınız. Etkinlik 2'nin ödüllerinden kazanabilmeniz için Bybit'e 50 dolar ve üstü bir miktar varlık yatırmalısınız. Böylece etkinlik 2'nin birinci ödülünden 500.000 Shiba kazanabilirsiniz. Burada ayrılan ödül havuzu 250 milyon adet Shiba. Bu ödülden de 500 kişi faydalanabiliyor. Aynı şekilde ilk gelen ilk alır. Etkinlik 2'nin ödül ikisinden 100 Doge'yi de ödül olarak kazanabilirsiniz. Bu ödülden 50 kişi faydalanabiliyor ve ilk gelen ilk alır. Bu ödül için ekstra bir yatırım yapmanız gerekmiyor. İlk yatırdığınız 50 dolar üstü para bunun için de geçerli. Etkinlik 2'nin 3. ödülü de şu şekilde. Etkinlik süresi boyunca 50 dolar üstü şartıyla en yüksek ilk yatırma işlemi yapan ilk 10 kullanıcı burada gördüğünüz ödülleri kazanıyor. Birinci en yüksek ilk yatırma işlemi yapan 1000 Doge, ikinci 500 Doge, üçüncü, dördüncü ve beşinci 250'şer Doge, 6'dan 10'a kadar 10 da dahil 100'er Doge kazanıyor. Buraya için de ayrılan 2750 Doge. Nasıl yatırma işlemi yapabileceğinizi göstereyim. Burada varlıklar bölümünden yatırmaya gelin. Buradan yatıracağınız varlığı seçin. Örnek olarak USDT seçiyorum. Ağı TRC20 seçerseniz en az işlem ücretini ödersiniz. Ağı TRC20 seçtikten sonra buradan kabul edine tıklayın. Burada size bir yatırma adresi veriyor. Bu yatırma adresini gönderim yapacağınız borsaya ya da hot wallet'a yapıştırın.
Ağın TRC20 olduğundan emin olduktan sonra 51-52 USDT civarı gönderebilirsiniz. Biraz önce anlattığım etkinlik 2'nin 3. ödülünden yararlanmak isteyenler istediği miktarı gönderebilirler. Son olarak etkinlik 3'ten bahsedeyim. Bu bir Twitter görevi. 25 şanslı kullanıcı kişi başı 8 milyon adet BONK token kazanacak. Etkinlik 3 ile ilgili gerekli linkleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Görevler şu şekilde. BYBİT Türkiye resmi Twitter adresini takip etmek. Şurada gördüğünüz tweet'i quote tweet yani alıntı tweet yapıp 3 kişiyi etiketleyeceksiniz. Daha sonra burada etkinlik 3'ün alt kısmında bulunan forma gelin. Buraya BYBİT UID numaranızı yani kimlik numaranız, Twitter kullanıcı adresinizi başına et koyun. Buraya da alıntı tweet yaptığınız tweet'in linkini yapıştırıp göndermeniz gerekiyor. Anlattığım etkinliklerin hepsi 19 Ocak ve 24 Şubat tarihleri arasında geçerli. Aynı anda tüm etkinliklere katılıp tüm etkinliklerden ödül kazanabilirsiniz. Ödüller etkinlik bitimini takip eden 15 iş günü içerisinde kazananların hesaplarına gönderilecek. BYBİT borsası Meme Coin Partisi etkinliği ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Telegram duyuru kanalımıza da katılın. Linki açıklamalarda mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.